Diyor ya, nasıl yiyeceğim ben bunu diyor. Nasıl diyordu onu ya? Ha, gel diyor, bunu ye diyor. Ondan sonra diyor ya nasıl işte diyor, neyini beğenmediniz diyor. Ya diyor, şunun tadına bakar mısın lütfen diyor. Ya diyor tamam, garson diyor ki tamam şey bakayım ama diyor hani bir şey mi, tuzu mu fazla, problem nedir? Ya gel diyor, şunun bir tadına bak diyor. Geliyor. E kaşık yok diyor. E tamam diyor işte. <laughs> Ben de onu diyorum. Yok bakamazsın yani. Eyvah Kadir, vallahi şekerim düştü. Bu sefer mantıyla başlayacağım. Yine efsane. Mantı çiğ börek yiyeceğim diye kahvaltı etmemiş abi. Bak <laughs> aç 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 dolaşıyor. Yani şimdi bana bakmayın abi. Diyorlar ki ya bu kadar iştahla yiyen bir adam hani nasıl böyle kalabiliyorsun diye. Ya o farklı, herkeste olmuyor işte. Bünye meselesi. Şimdi geçen gün dedi ki onun dedi patenti bende dedi, öyle dedi her yerde anlatamazsınız. İsmet Usta diyor ya, İSKİ'nin suyu kesilir, bizim köftenin suyu kesilmez. Biz de aynı şeyi burada söyledik. Onun dedi patenti bende. Ben dedim abi baksana dedim, bizim yani İSKİ'nin suyu kesilir. Bizim dedim çiğ böreğin suyu kesilmez. İsmet abinin pek hoşuna gitmedi ama sloganı kaptık yani.